Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brotato oynuyoruz. Şimdi siz diyeceksiniz, bu patates ne? Bu patates biziz arkadaşlar. Evet. Brotato bu. Biziz. Brotato biziz. Ama ben buna potato diyeceğim. Çünkü brotato. Buraya P ve O'nun yerini değiştirince potato oluyor. Neyse. Başla. Hangi adamı olacaksın? Gluten var. Gluten var. Normal var. Brawler var. Çılgın var. Ranger var. Mage var. Chunky var. Old var. Lucky var. Mutant var. Explorer var. Şimdi yüzde elli luck. yüzde elli attack speed. yüzde yüz range. elli range. beş elemental damage. Max H P. Old. Luck. E, mutant. Ve gluten var. Ben normal olacağım. Yok. Ne olayım ben? Dodge. Ama ben well rounded olacağım. Bunu alabiliyor muyum? Taser. Ghost Flint. Cactus Cactus Club. Stick. Knife. Ben bunu alacağım. Tamam. Danger sıfır. Şimdi bir böyle duruyoruz. Bu adam böyle fırlatıyor bıçakları. Şunlar da şey veriyor. Şu ağaçlar şey veriyor. Ee, ağaç meyve ya meyve değil. Ee, yedi demiş max H P Cargo al Ghost Cactus Club'de. Bunlardan düşüren şeyleri de biz şey alıyoruz. Adam alıyoruz. Adam değil. Şey yani. Eşya. Şunlardan. Bak kaktüsü gördünüz mü? Kaktüs yakından vuruyor. Her şey atmıyor yani. Tamam. Wave completed. beş luck, üç speed, beş luck, yüzde üç dodge, range damage. Nose ya. Reflex, attack speed. Propeller head. <laughs> Ghost Flint, Truffled Onion. Yok.
Abi propeller Ghost Flint diyeceğim. Ve kombin diyeceğim. İşte bu. Etertal oldu. Yani Etertal'dı. Şimdi nadir oldu. Rare. Rare oldu. Evet. Şimdilik çok fazla şeyimiz yok. Sonlara bayağı zorlaşacak oyun. Ben oyunu bir girdim denedim. Sonlara da bayağı zor. Heh, bitti. Şimdi chest, armor, else, eyes, on bir range, H P regeneration, bir damage. Lungs, <gasps> lifesteal, God Skull, Wand. Burada on iki, eksi on iki range veriyor ama böyle lazer atanlar da var. Şu kaktüsleri yiyip canımızı falan doldurabiliyoruz. Ne oldu bana? Tek göz oldum. Tepe göz oldum. Tepe göz oldum. Heh, bitti. <gasps> H P regeneration. Eyes ya. Tarıt alalım. Taret aldım. Torch. Uyu. Ha, tamam. Yine tepe gözüm ve gördüğünüz gibi taretim geldi. Ne yapıyor abi bu? Ha, taretimmiş onu yapar. Ben de diyorum bunları kim yapıyor? Şu kaktüs bayağı güzel. Ama ben niye tepe gözüm?
Dur. Dur, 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 dur. Hmm. Lifesteal. Legs. <gasps> Shuriken iki. Bir de tazer alalım. Tazer. Lemonade item. Tamam alalım. Limonatam nerede? Burada. Tepegöz oldum da neyse. Çok güzel. Bak şu kırmızılar uzaktan vurabiliyor derken artmaya başladılar. Artmaya başladılar. Artmaya başlamasınlar abi. Artmaya başlarsa, başlarlarsa kötü olur. Bunun kaslı hali var. Biz yirmiye kadar yapabiliyoruz ama yirmide bitiyor ama yirmide boss var. Evet. yirmide boss var. Pistol. Ne satayım? Bunu satmayayım. Kaktüsü de satmayayım. Bunu asla bunu satmayacağım. Torch. Hmm. Kaktüsü satalım. Pistol alalım. Reroll. Gözlük alalım. Reroll. <gasps> Ghost X. Torch'u da recycle yap. Tamam. Scar ama. Scar. Scar. Scar istiyorum. Scar. Neyse haydi. Gözlük aldık. Neden yakınlarına giriyorum diye sorarsanız baltam var arkadaşlar. Benim bu baltam ne işe yarıyor? Yakından vurmama yarıyor. Hayır. Şunu al. Çok fazla olmaya başladılar.
Tamam, ve completed. Boxing glove. Take. <gasps> Mutasyon. Alalım. World Ghost asla. World Ghost asla almam. Spill Magazine alalım bir de. Medical turret. Şunu tazerisat. Bunu al. Bunu lock de. Tamam. Artık bir taser'ım var. Laser gun pardon. Laser gun. Bak kaslı halleri geldi. Büyüdüler, adam oldular. Büyüdüler, adam oldular. Bunlar gelişti. Böyle hani League of Legends'da var ya Sion diye bir karakter. Onun reisi böyle atılıyor böyle. Atıyor kendini böyle. Aynen o olacak. Bunlar bak uzaktan geliyor. Hop. Oh, Allah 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 Allah. Bitsin artık şu. Çok zor. Çok zorlandım. Çok zor. Gelişmeye başladılar. Ve şu şeyler çok zor. Ölmeyeceğim. Ölmedim. Mastery. Melee damage, ranged damage. Take. <gasps> Wandering Bot. Medical turret. Çok güzel. Çok güzel. Oğlum Lee Sin oldum. Abi şu medical turret ne yapıyor? Medical turret. Nerede abi medical turret'ım benim? Medical turret'ım şurada, tamam. Bana can veriliyor, veriyor onlar. Ah, hayır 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 hayır. Öleceğim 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 öleceğim. Dayan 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 dayan. Öleceğim ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. Ölemem ölemem ölemem. Eğer ölürsem en baştan başlıyorum.
Bunu zaten almıştık. Recycle. Hmm, Skull. Banner. Wheelbarrow. Banner. Yok. Mo medalya. Critic change ama. Neyse medalya alalım. Artık bir madalyonum var. Ama artık kritik vuramayacağım. Hemen. Crit damage'i azalttı yüzde üç. Vurursun abi. Abi şunlar çok güzel. Tazerler falan. Can ver bana. Acil. Can lazım. Can, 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 can. Can canım. Can, can. Oğlum şu haritaya baksanıza. Sür olmuş bildiğin. Hayır, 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 hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Öyle, hayır, hayır, hayır. Olmaz, olmaz, olmaz. Öyle. Heh. Tek. <gasps> Attack speed lock. Attack speed. Oo, shampoo. Cloud three. Big Man. <laughs> Zero. Bullet. Harvesting. Fuel. Costex. Zero. Missile. Go. Artık burnunda şey var. Hmm. Burun, pardon, domuz burnu. Bak şunlar Naruto'daki Obito. Şunlar kolay kolay ölmüyor. Abi.
Bayağı zorlaştılar. Hayır, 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 hayır. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Buralara kadar geldim, ölmek istemiyorum. Ace. What is love? Baby don't. Yok, reroll. Bandana mı? Asla. Aa, Little Muscly Dude. <laughs> Şu X Recycle yap. Bunu yap. Alien Ace. Alien Ace. <gasps> Neyse. Aa, artık dört tane gözüm var. Uzaylı oldum. Böyle bıraksam bile bana hiçbir şey yapamazlar. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. What is love? Şimdi gelme. Abi şu Giga chatler, yani kaslı adamlar çok gü- Hayır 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 hayır, arasına dalmayacaktım, arasına dalmayacaktım, arasına dalmayacaktım, aramasına arasına dalmayacaktım, arasına dalmayacaktım. Ye şunu. Hayır, olmaz, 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 hiç olmaz, olmaz. Hiç olmaz, hoş hoş hoş, hoş olmaz, hiç olmaz, hiç olmaz. Wandering bot. Yine. Cyclops var mı? Scared sausage. Hayır. Look de bunu. Bir şey satmalıyım.
Bir şey satmalıyım, bir şey satmalıyım. Gun. Hayır. Ghost P K. Neyse, Scared Sausage'ı alacağım o neyse de. Abi şunlar ne yapıyor bir türlü çözemedim. Level on üçteyiz. Ve on üç. Bizi kim yenebilir? Bence biz level yirmiyi de geçeriz. Orada bırakırız. Bunu çok çabuk. Top fırlatıyorum onlar. Hanginin gücü? Neyin gücü? Al şunu. Onu almam. Onu, onu alamadım. Abi her yere gidiyorlar. Her yerdeler. Ve şunu. Acil acil. Öleceğim. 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 iki, bir. Cloud üç. Yok. Recycle. Çok kişiler geldi. Nerede benim Scared Sausage'ım? Heh. Başka Simigi. Gun. <gasps> Recycle. Source. Neyse. Cute money. <laughs> Peaceful bee. Şu cute monkey'i alalım. Tamam. Top fırlatıyorum. Nasıl fırlatıyorum o topları? Zaten neden fırlatıyorum? Şunlar ne abi? Bunlar neden ortalıkta geziyorlar? Yeni şeyler gelmeye başladı. Hayır, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hiç kimse beni öldüremez. Hiç kimse beni öldüremez. Hiç kimse beni öldüremez. Çok zor. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Öldüm. Retry. Abi.
Yine geri döndük. Neyse şu wave'i tamamlayalım da. Şu wave'i tamamlayalım. Evet arkadaşlar. Sonraki bölüme bırakacağız. Sonraki bölüme bırakacağız. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, hiç, her şeyi yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.